Birisi olsaydı bunları yaşarken ben, tüm o zorlukları yaşarken, tek bir kişi yani, çok destek olmasına da gerek yoktu ve bana sadece geçecek Sevil deseydi. Hayat böyle. Gelmeler ve geçmeler üzerine kurulmuş. Ve biz de bu dünyadayız. Geldik, geçiyoruz. Ama bizim geçişimiz, senin ve benim geçişim öylesine bir geçiş değil. Son zamanlarda bana sıkça oluyor. Kalbim şöyle sıkışıyor. Geçen gün yazarlık hocamla konuşuyoruz. Daha doğrusu çalışıyoruz. Ee, benden ona hayat hikayemi anlatmamı istedi. Anlatırken anlatırken bir ara durdurdu beni. Sevil dedi. Şimdi bu arada benim biraz zor ve mücadeleyle geçen bir hayatım var. Sevil dedi. Şimdi bir genç olsa karşında ve senin yaşadığın şeyleri yaşamakta olan birisi olsa ona ne söylemek isterdin? İçinden ne söylemek gelirdi? Düşündüm, hiç tereddüt etmedim. Dedim ki hocam geçecek demek isterdim. Geçecek. Ve dedim birisi olsaydı bunları yaşarken ben, tüm o zorlukları yaşarken, tek bir kişi yani, çok destek olmasına da gerek yoktu ve bana sadece geçecek Sevil deseydi. İnan o kadar iyi gelirdi ki. Geçecek. Şimdi bir tren yolu hayal etmeni istiyorum senden ve bir istasyon, tren istasyonu. O istasyona kim bilir kaç tren geldi ve geçti. Ve o şimdi treni düşün. Kim bilir kaç insan, kaç yolcu o trene bindi ve indi. Ve şimdi o trene binen insanları düşünmeni istiyorum. O insanların kalplerine bir bak. Kim bilir o kalplerden kaç acı, kaç hüzün, kaç sevinç, kaç kahkaha geldi ve geçti. Ve o yine yolculardan, senden ve benden kim bilir kaç insan, kaç aşk geldi ve geçti. Biraz daha ileri gidelim. Şimdi o tren raylarını düşün. Tren raylarının üstünden uçan kuşları düşün. Kim bilir kaç tane kuş uçtu, geldi ve geçti. Ve o kuşları düşün. Kim bilir kaç mevsim göç ettiler. Kim bilir kaç yavru yaptılar. Kim bilir kaç yavru yuvalarından uçtu ve gitti. Hayat böyle. Gelmeler ve geçmeler üzerine kurulmuş. Ve biz de bu dünyadayız. Geldik, geçiyoruz. Ama bizim geçişimiz, senin ve benim geçişim öylesine bir geçiş değil. İnan değil. Bedenimiz geçiyor olabilir ama birazdan sen de bana katılacaksın anlattıklarımdan sonra. Bizler bu dünyada enerjimizle de aslında kalıcıyız. Çünkü biz insanız. Nasıl geçecek biliyor musun? Hani o tren istasyonuna gelip geçen trenler var ya, onun gibi. Trene binen yolcular gibi, rayların üstünde uçan kuşlar gibi, onlar gibi gelecek ve geçecek. Ne kalıcı olacak sence? Bir şeylerin kalıcı olması lazım. Yani benim içimdeki ses öyle diyor. Ya gelip geçiyor ve biz de geçiyoruz da ben kalıcı olmak istiyorum. Kalıcı bir şeyler bırakmak istiyorum bu hayata diyor mesela. Nasıl kalıyoruz biliyor musun? Dünyaya kattıklarımızla, enerjimizle kalıyoruz. Yani sen bir doktor olabilirsin mesela. Hastalarına verdiğin şifayla. Bir öğretmen olabilirsin belki. Öğrencilerine verdiklerinle.
Yetiştirdiğin karakter sahibi öğrencilerle belki. Belki bir annesin benim gibi yetiştirdiğin bir çocukla. Belki bir bahçen var, meyve ağaçların var. Onlara verdiklerinle. Belki sokak hayvanlarına bakıyorsun. Belki hiçbir şey yapmıyorsun, keyiflisin, sadece ışık saçıyorsun etrafa, kahkaha atıyorsun belki de. Ve bu, biz bu enerjilerle kalıyoruz bence bu dünyada. Bir örnek vermek istiyorum sana. Hmm, geçenlerde kızımı uyutuyorum gece. Anne dedi, seninle gurur duyuyorum. Niye ki kız dedim. Sen dedi beni sevgiyle büyütüyorsun. Şöyle bir durdum, düşündüm. Ben kızıma verdiğim bu sevgi ve şefkati nereden aldım? Çocukken anneannem beni çok şefkatle büyüttü. Şimdi annem bana kızmasın. Annem çok sevgisini gösterebilen bir kadın değildi ama çok güçlü bir kadındır. Ve belki de hani şu güçlü duruşumu ve tek başına kimseye yaslanmadan ayakta durabilme yeteneğimi ondan almış olabilirim. Yani bizler büyüklerimizden aldığımız enerjiyi kendi yaşamımız içinde çocuklarımıza, dünyaya, doğaya, tabiata aktarıyoruz. Ve aktardığımız bu enerjiyle de aslında insan olmanın farkı sonsuzuz. Enerjimizle, kattıklarımızla sonsuzuz. Ve sen ne katmak istiyorsun dünyaya? Tercih ve seçim senin. Şimdi bu yaşamda hani o bize uğrayan ve geçmekte olan veya geçecek olan veya geçmiş olan acılar ve hüzünler var ya, sence onlara sorsak ne derlerdi? Bence şöyle derlerdi. Öyle duyuyorum ben. Acı bana öyle sesleniyor. Diyor ki ben sana bir şey öğretmek için geldim. Ben seni büyütmek için geldim. Bir an önce öğreneceğini öğren ve ben gideyim. İnan amacım senin canını acıtmak değil. İşte bana göre acı bence böyle sesleniyor bize. Biz gözlerimizi açarsak farkındalıkla akledersek, Kur'an'ın, Rabbimizin deyişiyle, bence oradaki eğitimimizi de böyle çok hızlı bir şekilde öğrenip oradan geçebiliriz. Son zamanlarda bana sıkça oluyor. Rabbime şükür büyük bir sorunum yok. Ama kalbim şöyle sıkışıyor. Sebebini bilmiyorum, yani bir sebep de yok. Sadece bir sıkışıklık hissi geliyor. O an diyorum ki yani o sıkışıklık hissi yine bana bir şey öğretmek için geldi. Hoş geldin, bakayım ne diyeceksin bana diyorum. Kulak veriyorum. Ve çok da sıkıştırıyorsa ve baş edemiyorsam o noktada gözlerimi kapatıp anlamsızca teşekkür etmeye başlıyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim derken bakıyorum gitmiş. Belki de amacı ve öğretmek istediği sadece teşekkür ediyorum de Sevil demek, şükret, Sevil demek belki de. Bilmiyorum. Şunu biliyorum ama biz bu dünyaya geldik ve geçiyoruz ya, yalnız değiliz. Yani sen, ben, hepimiz bir yandan hayat bize bir şeyler öğretirken ve bizi büyütürken yine bizler de birbirimize bir şey katıyoruz, öğretiyoruz ve büyütüyoruz. Belki çok bir şey katmasak da benim hayat amacım gibi sadece geçecek diyoruz. Yanında durup geçecek.